Hemen veririm, geçerim. Aksu TV'ye çıkıyormuş bir de.
Kim o be? Teline ne oldu senin? Gözünü bak. Ben Ayşe Çelik, 31 yaşındayım. Kahramanmaraş depreminde Mehmet Akif Mahallesi'nde 5. Katta oturuyorduk. 5. Katta enkazda kaldım. Deprem anında çocuklarımı kurtarmak için onları yatağın altına attım. Bana yer kalmayınca da onların üzerine ben yattım. Ve belime aldığım duvar geldi belime. Aldığım darbeden dolayı omurilik bayağı bir zarar gördü ve şu göbekten aşağı hissetmiyorum ve şu an yürüyemiyorum. Engelli kaldım. 11 yaşındaki ikiz çocuklarım bakıyor bana. Konteyner kentte yaşıyoruz. Onlar yemeğimi, ihtiyaçlarımı karşılıyor. Arabaya binerken onlar koyuyor. Ben böyle olduktan sonra eşimle de ayrıldık. Beraber değiliz şu an. Çocuklarımla birlikte yaşıyorum ben zaten. Onlar ikizlerim bakıyor bana.